Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bunlar da gereksiz horozlar. Arkadaşlar şu kırmızı horoz. Şimdi ayıracağım onları. Uzun süre kavga ettirmeyeceğim. Kırmızı horoz bütün horozları dövüyor. Bir bir dışarıya attırdı bana. İki horoz dışarıda. Ee, daha doğrusu dün dayak yedi de ee, daya döven horoz ufak diye onu çıkardım. Eğer büyük olsaydı o kalacaktı. Ee, şu an kardeşler ikisi. İki kardeş birbirine girdi. Tabi aynı zamanda doğmadılar. Önce kırmızı horoz doğup büyüdü. Bunlar niye böyle kavga ediyorlar? Uzun süreli. Bakın hep üstler başlar çamur olmuş. Şuna bakın, sade kir. Soylarında Hint var arkadaşlar. Anneleri Hint bunların. Bunu yakaladık. Hadi dışarı. Heh. Birbirlerini öldürene kadar dövüşecekler bıraksam. Bakın şunun haline, dünden beri sürekli kavga edip duruyor. Hatta erkek kazı da dövüyor. Şu arkadaki erkek kaz var ya. Ona bile gücü yetiyor bunun. Ee, dün de şu siyah olanla kavga etmişti. Şu arkadaki siyah olanla. Bu onu dövdü arkadaşlar. Daha küçük olmasına rağmen daha da genç bu horoz ondan. Bu onu dövüyordu. Zor kurtardım elinden. Bu ufak diye bunu çıkardım da bir çözüm bulmam lazım. Bu horozlara böyle olmayacak. Elimdeki fazla horozlar bir işe yaramayacaklar yani böyle giderse. Ee, olmadı horozlar böyle dışarıda durur. Diğer horozlar. Tavuklar içeride durur. Ee, Şerbet! Ne yapıyorsun? Şerbet'in böyle tavuk horoz kovalama huyu var arkadaşlar. Oynuyor, bir şey yapamıyor ama. Şunun haline bakar mısınız? İyice çamur. İyice var ya pislik oldunuz var ya, serseri oldunuz, birbirinize girin. Tüy falan kalmamış, boynu yolunmuş. Kanadının hemen üstü şuralar. Bunun kusuru bu çabuk yoruluyor anladığım kadarıyla kavgada. Çünkü dün mesela bu da çok çamurluydu falan. Bu daha dinçti ondan. Daha şey olduğu için dövebiliyordu onu. Ee, bu da ilk başlarda dayak yiyordu. Ben videoyu açtığımda şeye başlamıştı. Yani ben dışarıdan gördüğümde bu kaçıyordu. Ben içeri girdim şunu yakalayayım diye. Sonra geri kavgaya başladılar. Videoyu açtım ben de direkt. Ee, bu da sonradan gücü ele almıştı yani. Bu da sonradan dövebilmeye başlamıştı. Ayırdık. Ama gözüm şu horozda benim ya. Bunu, bunu kesinlikle tutacağım elimde. Şu gidecek. Onun hiçbir vasfı yok şu anda. Ördekle çiftleşiyor anca. Manyak. Onlar giderler büyük ihtimal. Şu siyahı koyarım.
Onu da nasıl yapacağız bilmiyorum. Bu horozu da seviyorum. Bu sakallı, işte tepeli falan. Bir de dediğim gibi bunlar Adana soyundan geliyorlar. Yani anneleri Hint. Bizim burada Adana derler. Hint tavuğuna, Hint horozuna. Ee, Adana tavuğu derler. Anneleri Hint bunların. Oradan yani kanlarında Hint olduğu için uzun süre kavga ediyorlar. Böyle diğer horozlar gibi bir iki tane vurup biri korkup geri çekilmiyor. Bakalım. Bu arada arkadaşlar dün e, şeydi. Tavuğun civcivlerinin hepsi çıkmadı. Sadece bir tane çıktı. O yüzden çekmedim. Biraz daha civciv olsun diye. Şimdi birkaç tane daha çıkmış. Bir tane de kötü haberim var. Ee, çuvalın üstüne yatmıştı tavuk gurka. Ee, çuvalın yanına düşmüş, soğukta kalmış. Şimdi annesinin altına koydum ama sanmıyorum toparlanmaz büyük ihtimalle. Şimdi çıkıp oraya bakalım bir de. Gurk tavuğumuz burada yatıyor arkadaşlar. Burayı kendisi seçti öncelikle, ben koymadım yani. Burası o, şu aşağısı şey işte, tel örgü. O üste çıkıp doğurmuştu. Ben de karışmadım. Çünkü diğer tavuklar şeye doğuruyor gelip. Ee, şunu kaldıralım şuradan artık. Diğer tavuklar altına yumurta doğuruyor diye burada bulamıyorlar onu. Karışmadım. Şöyle bakalım civcivlerine. Eh, eh. Dört tane çıktı. Bir tanesi de yumurtayı kırmış. Şu anda çıkmaya çalışıyor. Hatta buna ben yardım etsem mi, el atsam mı? Atayım ben bir el buna. Bir dondurayım arkadaşlar, şunu çıkarayım. Geri gireceğim kayda. Bu çıkamamış arkadaşlar. Ölmüş. Nefes almıyor. Üstelik de bu iki tane süs tavuğu yumurtası bulmuştum. Rahibe Fizan mıydı neydi? Yok, Sultan herhalde. Onlardan biri. Nasip olmadı yani. Sıcak ama tabii tavuğun vücudunun sıcaklığı şey yok. Nefes almıyor yani. Gözleri de açılmamış. Yumurtayı kırmış gece. Çabalamış, çıkamamış. Bir de kafa tarafını çıkaramamış. Kıçı çıkmış. Kafayı çıkarsa nefes alırdı. Büyük ihtimalle boğuldu, öldü. Nefes almıyor şu anda. Neyse, kısmet. Bir fira olacak illa. Bu arada aşağı düştü dedim. Ha, nefes mi alıyor? Almıyor. Bu arada aşağı düşen civciv biraz ısınınca kendine gelmiş. Ölür diyordum. O, onu kurtardık. Buradan başka bir yerden fire veriyoruz. Bakın şöyle. Şuydu aşağı düşen. Sen de gel şuraya, çıkma bir yere. İki tane de siyah çıkmış. Şu Ataks büyük ihtimalle. Şunu bilmiyorum.
dört kaldı. iki, dört, altı, yedi şey yumurta. Bakalım ne olacak. Tamam, gir oraya. Sen de annenin altına gir. Çıkıp gezme ortalıkta. Gurk tavuğumuz da bu şekilde arkadaşlar. Sanki bu hareket ediyor gibi ya, ufak ufak. Ben bunu gene annesinin altına koyayım. Emin olamadım ölü mü sağ mı. Sıcak. O normal sıcak olması. Tavuğun altında. Nefes almıyor ya. Yok yok, ölmüş bu. Kesinlikle. Ölmüş. Umarım diğer yumurta çıkar. Diğer süs tavuğunun yumurtası çıkar. Bakalım ne olacak. Hadi siz sen devam et çıkarmaya. Görüşürüz. Gurk tavuk da bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın.